Ama bu arada elbette bize de destek. Çünkü bir yandan da önlemler, bu salgınla mücadele devam ediyor. Dolayısıyla bize de destek. Başka ülkelere bakıyoruz. %90'a kadar masrafları karşılanıyor esnafın, maaşları ödeniyor işçinin. Onun dışında bize de ümit, bize de artık ne geliyorsa aklınıza bize söyleyin, yazın. Biz de vakit bulursak paylaşalım. Hemen aşıyla başlayalım. Bakalım aşıda durum neymiş? Aşı bizde ne zaman hazır olacak ve uygulanmaya başlayacakmış?
Aşağı yukarı 25 milyon kişi aşılanacak bu aşı takvimi içerisinde.
Salgınla mücadelede Türkiye'nin umudu olan Çin aşılarının bu hafta içinde gelmesi bekleniyor. Günü henüz net değil. Aşılama takvimi ise hazır. İlk aşı için 25 Aralık tarihi verildi ama uzmanlara göre süre gecikebilir.
25 Aralık biraz erken gibi geldi bana. Henüz çünkü aşılar daha ulaşmadı Türkiye'ye. Aşıların ulaşması, onların test edilmesi, aşı merkezlerine bunların sevk edilmesi tahmin ediyorum ocağın ilk birinci haftası içerisinde olur diye düşünüyorum.
Çin'den gelen aşıların ilk durağı Ankara. İçeriği test edildiği 10-15 günlük süre boyunca da depolarda bekletilecek. Onayın ardından Türkiye'nin dört bir yanına dağıtımına başlanacak.
Her hastanenin ya da her merkezin, her ilin kendi aşı üniteleri var, aşı merkezleri var. Zannedersem o kişilerin isimleri de alındı her bölümden, sağlıkçılar için konuşuyorum. O bölümlere bunlar nakledilecek bu aşılar ve hızlı bir şekilde bütün illerdeki sağlık müdürlüklerine gönderilecek. Oradan da sağlık tesislerine gönderilecek.
4 aşamada yapılacak aşılamanın ilk etabında salgınla mücadelede ön safta yer alan ve en riskli grup olan sağlık çalışanları var. 65 yaş üstü de liste başında. Sadece daha önce koronavirüse yakalanmayan kişiler aşılanacak. Günde 450 bin aşının yapılması hedefleniyor.
Özellikle son 6 ay içerisinde COVID enfeksiyonuna yakalanmış olanlar aşılanmayacaklar. Sağlık müdürlükleri tarafından aşı olmak isteyenlerin isimleri alınıyor, liste yapılıyor, hazırlanıyor. Sağlık çalışanları deyince işte bunlar içerisinde öğrenciler de giriyor mu? Tıp fakültesi öğrencileri, işte internler mi girecek? Aslında onların da tabii bir karar verilmesi gerekiyor. Çünkü onlar da şu an hasta bakıyorlar ve risk altında sayılırlar.
Aşılar aile sağlığı merkezlerinde aile hekimleri tarafından vurulacak. Ancak kronik hastalığı olanlar ve evlerinden çıkamayacak durumda olan kişilere aşılama adreslerinde filyasyon ekipleri tarafından yapılacak.
Aşı olmak isteyenler sağlık müdürlüklerine ya da aile hekimliklerine bildirecekler ve evlerine gidilerek bu kişilere bu aşılar yapılacak.
Benim mi başvurmam lazım aşı olmak için yoksa bana mı ulaşılacak?
İki türlü de olabilir. Salgının hani bir an önce bitirilmesi istendiği için bence kişilere ulaşmak daha uygun bir yöntem.
Türkiye salgınla mücadelesini aldığı tedbirlerle sürdürmeye devam ediyor. Vaka sayısı 26 binlere düştü. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise aşılama başladı. Aralık sonuna kadar 40 milyon doz aşı dağıtılması, Mart sonuna kadar da 100 milyon kişinin aşılanması planlanıyor. Tedbir almadığı için tepki çeken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, gerekli olmadıkça kendisinin ve Beyaz Saray çalışanlarının aşı olmayacağını duyurdu.
Almanya'dansa bir iyi haber geldi. Ülkedeki bir biyoteknoloji şirketi koronavirüsü tamamen engelleyecek ilacı bulduğunu açıkladı. Acil onay için başvuru yaptı. Virüsün mutasyona uğramasına karşı da koruma sağladığı belirtildi. İlacın 2022 başlarında piyasaya sürüleceği tahmin ediliyor.
Bize de dedik çünkü işte aşı 50 milyon doz şu anda rezerve etmişiz ve bize aralıklarla gelecek. Uygulanmaya da başlayacak. Ama bu 25 milyonumuza yetiyor. Oysa en az 50 milyonumuza yetmesi lazım. O zaman bize de aşı diyoruz ve şu ana kadar gereken miktarda aşının tedarik edildiğine dair bir haber duymadık. Bu konunun en önemli satır başı, en önemli başlığı şu anda budur. Merakla bekliyoruz. Bakalım nasıl bu aşı bulunacak ve ülkemizde insanlar vakitlice, çünkü her gün insanlarımızı kaybediyoruz, aşılanmaya başlayacak. Bunu göreceğiz. Bu arada da tabii şunu da merak ediyorum. Bütün bu uluslararası denklemde, ekonomide acaba bir ara gündem olmuştu biliyorsunuz. Bir takım ilaç şirketleri borçlarını, alacaklarını alamadıklarını söyleyip büyükelçiler vasıtasıyla şikayetlerini dile getirmişlerdi. Ben hayatımda ilk defa karşılaşmıştım. Büyükelçilerin böyle bir şeyden bahsettiğinden ilk defa haberdar oldum, gördüm. Acaba bundan mı kaynaklanıyor diye de bir yandan merak ediyorum. Bakalım aşılar tümüyle hepimize yetecek kadar ne zaman gelecek?